Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar R6 ileyiz. Her zaman olduğu gibi böyle Gayış Edition. Az önce yıkattık motorlarımızı. Şu an tertemiz oldu ama 10 liraya yıkattık arkadaşlar. Çok aman aman temiz olmadı. Neyse arkadaşlar, bugün yanımızda Oğuzhan Muslu olacak. Bu videoda Oğuzhan Muslu'yla gazlayacağız. Kendisinde bildiğiniz üzere 1000RR var. Selam canım.
Hadi kanka.
Direkt gidiyoruz mu?
Gel kapışalım.
Kanka. Sen herhalde beni arkadan izlemek istiyorsun.
Aynen.
<laughs> Ben izleyeceğim aslında da. Kanka yapma kanka. Lastik biter kanka. Gidiyoruz mu? Evet arkadaşlar. Oğuzhan Muslu'yla yola çıktık. Oy. Kameramız çekiyor mu? Çekiyor, güzel. Arkadaşlar bugün efsane bir video olacak. Oğuzhan kardeşimle basıyoruz. Arkada görmüş olduğunuz gibi Canlı Berat vardı. Onlarda da R25 var. Dedik ki siz hani Gaziemir'den girin, Bornova'ya gidin. Biz de İnciraltı tarafından dolaşarak otobandan basacağız, sahilden basacağız, tünelden basacağız. Ondan sonra Bornova'ya gideceğiz. Ama onlar arkamızda şu anda, demek ki biz basmıyoruz. Neyse bir tık basalım. Bas bakalım. Arkadaşlar ama gözümüz başımız açılıyor. Şu anda üstümde Çapı'nın montu var. Oğuzhan kardeşim delmeye geliyor. Bas kanka. Birazcık Oğuzhan arkasına takılmaya çalışalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere susturucuyu hala takmadım. Susturucusuz gazlıyoruz. Uf be, ne patlatıyor be.
Bas kanka. Oğlum millet ne korkuyordur şimdi yanlarından geçerken ya. İki tane canavar vızır vızır geçiyor. Yardır altı yetişi bin arara. Arkadaşlar vallahi havalar son zamanlarda çok bozuk. Yani bir haftadır çok bozuk. Bir haftadır da motor süremiyordum. Yağmurlardan dolayı. Bugün böyle havayı yağmursuz, yerleri kuru görünce dedik ki bir tek böyle basalım, gazlayalım. Gideyim mi? Gidiyorum. Arkadaşlar tek korkum aslında şu anda Oğuzhan'ın beni geçmesi. Bunun sebebi de şimdi yüksek hızlara çıkıyoruz. Bir yandan yola odaklanıyorum. Bir yandan aynaya bakmaya çalışıyorum ama 1000RR bu. Hani bir anda R6'dan bir tık daha fazla, hatta bir tık değil bayağı daha fazla hızlanıyor. Ve geçti şu anda. Hani kör noktamda kalacak, sonra Oğuzhan'ın önüne kıracağım diye korkum var o yüzden. O yüzden olabildiğince dikkatli gazlamaya çalışıyoruz. Atla sağa kanka. Bir yandan kameraya bakıyorum. Hava rüzgarlı olduğu için kafamdan bir anda uçmasından korkuyorum.
Arkadaşlar R6 yırtıldı. Lastikler de bu arada arkadaşlar çok güzel ısındı. Full tapa gaz gittiğimiz için şu anda aşırı iyi tutuyor. Oh ve <laughs> motor şu anda beni feci halde rahatlattı. Evet, sahile çıktık. Meşhur ceza yediğimiz <laughs> motorcuların düşmanı sahil. Evet, polis var gibi de yok gibi de. Lan teker yaptı. Evet, beklemediğimiz anda arkadaşlar trafiğe denk geldik viraj çıkışında. Daha doğrusu hani viraj değil de eğim hani. Yani bu bir mesaj. Sahilde basmayın arkadaşlar. Allah Allah, bugün yollar boş gibiydi ama şu anda trafik var burada. Gir kanka. Manyak! İki arabanın arasında teker yaptı.
Arkadaşlar öyle bir şey gazlamaya odaklandım ki konuşmayı unuttum. Ama siz zaten şey diyorsunuz hani, abi artık yeter, çok konuşuyorsun, gazlamıyorsun. Artık biraz da gazlama videosu at diyorsunuz. Bakalım bugün artık hani gazlama videosu artık. Oğuzhan geç kanka. Girer miyiz? Çok rahat. Eyvallah bacım. Eyvallah abla bacımla. Bak teker yapacak şimdi. Şu ışıklarda Oğuzhan teker yapacak. Biz onu şöyle çekmeye çalışalım. Yapmama ihtimali yok burada. Oğuzhan Muslu'yu eğer tanıdıysam, tanıyabildiysem burada teker yapmama ihtimali yok. Efendim?
Ne yapıyor?
Kanka uçtum ben. Beynim şu an sadece gazlamaya çalışıyor.
Teker yap.
Ne?
Teker yap.
Yapamıyorum ki. Evet, gidon saldı arkadaşlar. Ya ben yapamıyorum teker, bilmiyorum ya. Fazla kalkınca bir korkuyorum, düşecek gibi hissediyorum, salıyorum. Hani o yüzden az bir şey kaldırıp kaldırıp indiriyorum. Evet, yine trafiğe denk geldik. İyi ya, güzel bugün arkadaşlar, hiç dışarıda polis yok. Kardeşim <laughs> adamlar korktu.
Lastikler var ya şu an 10 numara ısındı.
Full tapa gaz gittik ya. Alev aldı lastik.
Yine kaldıramadım arkadaşlar. Ya Oğuzhan Muslu cidden güzel kaldırıyor. Mesela bazen böyle arkadan izliyorum, gaz veriyor, lastik boşa sarıyor. Sonra bir anda tutuyor, Oğuzhan'a bakıyorum, ona rağmen senteye almış gidiyor. Mesela ben de öyle bir şey olsa, lastik sararken bir anda tutsa ben direkt hani gaz keserim, yeter, <laughs> gerek yok derim. Kanka basacağız mı? Kanka yapma kanka. Al da geri. Evet. Patlata patlata arkadaşlar. Oh. Enerjimizi attık. Bugün sağlam bir şekilde enerjimizi attık. Hani şu bir haftanın arkadaşlar acısını fazlasıyla çıkardık. Sen nereye gideceksin? Sen sağa gidecek gibiydin ama. Arkadaşlar bu arada bu videoya şöyle bir güzel like gelirse, like hedefimiz kaç olsun? 10.000 mi olsun? 15.000 mi olsun? Hani arkadaşlar o aralarda like gelirse Oğuzhan Muslu'yla motorları değişeceğiz. Yani arkadaşlar bir anda ben de 1000RR, Oğuzhan Muslu da R6 gazlayacağız. Eğer arkadaşlar ikimizden de böyle bir video gelmesini istiyorsanız hemen aşağıya inip like butonlarına basın ve biz arkadaşlar motorları değiştirip güzel bir gazlama videosu çekelim. Bakalım 1000RR nasıl gidiyor, çok merak ediyorum. Hiç böyle hani şeyde sürmedim, gazlanacak yerde sürmedim. Tek sürdüğüm yer işte bir tane videomda vardı zaten. Trafiğin böyle yoğun olduğu, yani basılmayacak yerlerde sürdüm arkadaşlar. Of, zıpladık. Kanka orası daralıyor, dikkat et.
Hala teker dönüyor ya. Yapma lan, niye yakın geçiyor manyak. Geldim kardeşim. Yok kanka dinle, bak bak. Yok kanka sarmaz, R6 daha güzel. Mesela ben de arkadaşlar bir tane kalkıyor. Diyorum ki gerek yok, indir, gerek yok. Bu manyak alıyor gidiyor. Benim o kadar yemiyor. <laughs> Bir tane yarışta onu yapan adam vardı. Diskalifiye edilmiş galiba. Ön frene basıyor. Biz bu arada Küçük Park'a mı gidiyoruz? Bornova dedik ama herhalde Küçük Park'a gidiyoruzdur. Of. Kanka soldan. Aman soldan olsan sağa girme. Evet arkadaşlar, en sevdiğim virajlardan biri. Ama virajda başka motorcu var. O olmasaydı çok güzel girebilirdik. Abi 1000RR güzel motor ya. Bas kanka da adam gitsin ya. Adama vallahi rahatsızlık veriyor.
Arkadaşlar aman aman Oğuzhan Muslu geliyor. <laughs> Quick shifter yapıyor. Sağ. Ha şimdi ileride polisler durdursa dese ki kardeşim çatışma mı çıktı? Ne diyeceğiz, ne hesap vereceğiz polislere? Abi kemküm mü edeceğiz polislere ya? Bu egzoz ne böyle? Çok bağırıyor kanka bu. Şimdi arkadaşlar Bornova'ya geldik. Oğlum her çektiğim yeni videoda diyorum ki ben hiç bu kadar motordan zevk almamıştım. Bugün de aşırı zevk aldım ama geçen sürdüğümden daha çok zevk aldım. Oğlum bu R6 ne biçim bir şey ya? Kanka! Polis durdursa dese ki kardeşim çatışma mı çıktı, ne oluyor böyle? Ne hesap vereceksin, ne diyeceğim polise?
Kaçacağım kanka.
Kanka kaçmak yok. Biz efendi çocuklarız, kaçmak yok.
Ses nedir ya?
Bak.
Kanka kulak zarım açıldı yani. Şu anda videoyu kulaklıkla izleyenlere saygı duruşu.
Aynen. Bak seninki böyle tok çıkıyor, benimki böyle cırtlak cırtlak bağırıyor. Onun sebebi arkadaşlar şey galiba, Oğuzhan'da orijinal Akrapovic egzoz var. Benim egzoz arkadaşlar böyle boğazdan kesmeli biçmeli bir egzoz. Hop.
Evet arkadaşlar. Küçük parka geldik. Kanka sen oraya girersin ama ben nereye girerim? Girelim kanka ikimiz oraya. Gir oraya. İlk ben yatırayım ama Oğuzhan.
Arkadaşlar yapmadığımızda
Kanka dur. Of, evet. Bu kaldırırsa bize vurabilir ama şunu birazcık şöyle sağ yaparsak ayaklığı da okey.
bizim yanımızda kim vardı? Can'la Berat vardı. 2 R25'li.
Kanka biz yolu uzattık, onlar daha gelmemiş mi?
Yolu uzattık geldik arkadaşlar ama biraz normal gelmedik. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
Dur.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanka. Dur lan. Like'ı söyledin mi?
Söyledim.
Ha tamam o zaman.
Arkadaşlar Samet bir daha hatırlatıyor. Bu videoya 15.000 like gelirse motorları değiştireceğiz.
Aynen.
Ben R6 ile gazlayacağım. Samet 1000RR ile gazlayacak. Yarış yapacağız falan filan.
Bir de böyle otobanda mı sürelim yoksa şehir içinde mi sürelim? Onu da yazsınlar yoruma.
Otobanda mı şehir içinde mi onu da yazın. Aynı şekilde Samet'in videosuna da. Sen kaç like istiyorsun?
Kanka 10.000 olsun bana da ya.
Samet de 10.000 like.
Sen şimdi 15'sin. Sana 15 gelirse bana da 10 gelsin.
İyi hadi kapattım ben. Yeni
Tamam hadi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanallarımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.